Fetullahçı Terör Örgütü'nün darbe girişimine ilişkin yürütülen soruşturma kapsamında gözaltına alınan on yedi hakim ve savcıdan on dördü çıkarıldıkları mahkemece tutuklandı. Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu kararıyla açığa alındıktan sonra haklarında soruşturma izni verilen ve Bolu Cumhuriyet Başsavcılığı'nın soruşturması kapsamında gözaltına alınan on yedi hakim ve savcının adliyedeki işlemleri tamamlandı. Mahkemeye çıkarılan on yedi hakim ve savcıdan on dördü çıkarıldıkları mahkemece tutuklandı. Bir savcı ve iki hakimse adli kontrol ve yurt dışı çıkış yasağı şartıyla serbest bırakıldı. Tutuklanan on dört hakim ve savcı sağlık kontrollerinin ardından cezaevine gönderildi. Bolu'da on yedi ila on sekiz Temmuz'da yapılan operasyonlarda on yedi hakim ve savcı gözaltına alınmıştı.